Şimdi bir kez daha bölgeye dönelim. İhlas Haber Ajansı muhabiri arkadaşımız Yunus Emre Şeker orada. Yunus Emre, kolay gelsin. Senden dinleyelim. Nedir orada son durum?
Gülden Kalecik Demirtaş bundan yaklaşık yarım saat önce İstanbul'un en önemli noktalarından birinde Büyükdere Caddesi'nde bilinen tanınmış bir alışveriş merkezinde yangın çıktı. Hemen kameraman arkadaşım o noktaya dönsün, ondan rica edeceğim size göstersin orayı. Bakın yaklaşık yarım saat önce gördüğünüz noktada İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan Büyükdere Caddesi'nde bulunan alışveriş merkezinde yangın çıktı. Şunu söyleyelim, şu an için yangının ne sebeple çıktığı, yangına neyin neden olduğu şu an için belli değil. Tabii bununla ilgili çalışmalar da yapılacak. Ancak şunu söyleyelim, restoranların bulunduğu yerdeki çatıda çıktı yangın. Yani restoranların üstündeki yangın, çatıda çıktı yangın ve durumu gören vatandaşlar, dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar, tabii içerideki vatandaşlar tahliye edildi. Onu öncelikle belirtelim. Öncelikle içerideki vatandaşlar tahliye edildi. Ardından da itfaiye ekiplerine haber verildi ve çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine geldi. Bakınız, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Beni takip etmesini rica edeceğim. Hala itfaiye ekipleri gelmeye devam ediyor. İstanbul'un birçok noktasından itfaiye ekipleri şu anda arkamızda bulunan alışveriş merkezine geliyorlar. Çünkü yangın hala söndürülebilmiş değil. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Yunus Emre Ayaz, buraya doğru yakınlaşabilirsek, zoom girebilirsek. Bakın henüz buraya gelmeye çalışan çok sayıda itfaiye ekibi var. Onlar da buraya gelerek yangına müdahale edecekler. Fakat trafik buna müsaade etmiyor. Çünkü İstanbul'da Büyükdere Caddesi hakikaten trafiğin hemen her an yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Bu sebeple de olay yerine gelmeye çalışan itfaiye ekipleri şu anda zorluk çekiyor diyebiliriz. Dediğimiz gibi çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine sevk edildi ve şu anda da çalışmalar devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım Yunus Emre Ayaz'dan soluna doğru dönmesini rica edeceğim. Bakın sola doğru dönebilirse alışveriş merkezinin girişinde bekleyen itfaiye personellerini göreceksiniz. Onlar da şu dakikalarda çalışmalarına devam ediyor. Bakın bir başka itfaiyeci de elinde kaskıyla içeri giriyor. Belli ki az önce içeride çalışma yapmış ve yorgun, bitkin düşmüş ve çalışmalar dediğimiz gibi hızlı bir şekilde hız kesmeden devam ediyor. Sola doğru dönmesini rica edeceğim. Kameraman arkadaşımın bir merdiven aracı var. O merdiven aracıyla da itfaiye ekipleri yangına yukarıdan müdahale ediyor. Bakın bir detay daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum.
Kameraman arkadaşım Yunus Emre Ayaz, binaya doğru dönebilir misin? Az önce bir görüntü izlemiştik orada. O anları da kaydettik. Hemen yanında bulunan gökdelenden bir vatandaş yangının başladığı andan itibaren kendi imkanlarıyla hortum tutarak yangını söndürmeye çalıştı. Yaklaşık 5 dakika öncesine kadar hortum tutmaya, hortumla yangını söndürmeye, daha doğrusu bu çaba içerisine girmeye devam ediyordu. O da hakikaten dikkatlere değer bir ayrıntıydı. Şu anda şu dakikalarda dumanların yükseldiğini görüyoruz. Dumanlar yükselmeye devam ediyor. İtfaiye ekipleri de müdahalelerini sürdürüyor. Bizler de bu noktada size son anları, son gelişmeleri canlı canlı aktarıyoruz. Evet, etrafımıza bakacağız. Buradaki vatandaşlarla konuşmak istiyorum aslında. Vatandaşlara yönelelim. Efendim, siz yangın esnasında burada mıydınız?
Yok abi, burada değil.
Burada değil miydiniz? Dumanları gördünüz.
Görmedim abi, yeni geldim şimdi.
Yeni geldiniz. Peki bu alışveriş merkezine gelir miydiniz daha önce? Kullanır mıydınız?
Yok. Burada oturmuyorum.
Burada oturmuyorsunuz. Peki, teşekkür ederiz. Evet, dediğimiz gibi çok sayıda vatandaş bulunuyordu içeride. Hızlı bir şekilde tahliye edildiler ve sevindirici yanı da zaten bu yangından herhangi bir ölme ya da yaralama durumunun olmaması. Şükür ki kimsenin burnu dahi kanamadı ve bu şekilde yangından tahliye edildi. Devam edelim, ileriye doğru devam edelim. Bu noktada bekleyen vatandaşlar var. Onlarla konuşalım. Onlar da pardon, özür dileriz, bir itfaiye yerimize çarptık. Burada vatandaşlar var, onlara dönelim. Efendim, yangında burada mıydınız siz acaba?
Evet, yan taraftaydım, eve gidiyorum şu anda.
Efendim nasıl? Şu anda olayın tabii ki heyecanıyla, çünkü yan taraftaydı beyefendi, vatandaş yan taraftaydı ve olayın heyecanıyla, belki de endişeyle evine doğru gidiyor. O yüzden konuşmak istemedi. Devam edelim. Dediğimiz gibi bakın, itfaiye ekipleri bir bir gelmeye devam ediyor şu noktada. Biz de kameraman arkadaşım Yunus Emre Ayaz'la birlikte sizlere buradaki son detayları, son görüntüleri aktarmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi itfaiye ekiplerinin yanı sıra basın mensuplarının da yoğun çalışması var burada. Haberi alan basın mensupları da hızlı bir şekilde buraya geldi ve onlar da bu gelişmeleri takip ediyor. İlerleyelim. Vatandaşların olduğu noktaya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi yangından sonra çok sayıda vatandaş da burada beklemeye başladı. Çünkü burada çalışanlar vardı, burada akrabaları, eşi, dostu olanlar vardı. Vatandaşlar da buraya geldi ve yangını onlar da buradan takip ediyor. Bir hanımefendi var burada. O da yangın alanından çıkmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi bir itfaiye eri geliyor. O da yangında çalışmış. Şu anda da hortumu uzatıyor ve yangının söndürülmesi için çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim, tekrar yangının olduğu alana doğru dönerse, bakın itfaiye ekipleri orada çalışma yapmak için hazırlık esnasındalar şu anda ve Birazdan o ekipte, yeni gelen ekipte içeriye girecek ve yangının hızlı bir şekilde kontrol altına alınması için çalışmalarına devam edecek. Dediğimiz gibi yaklaşık 40 dakika önce yangın çıktı ve yangının yeri de İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan Büyükdere Caddesi'nin üzerinde bulunan bir alışveriş merkeziydi. Alışveriş merkezinde çıkan yangının şu an için en azından ne sebepte çıktığı bilinmiyor. Onunla ilgili çalışmalar da elbette yapılacak. Fakat dediğimiz gibi yaklaşık 40 dakika önce çıkan yangın şu dakikalarda itfaiye ekiplerinin yoğun çalışmaları neticesinde yavaş yavaş kontrol altına alınmaya başladı diyebiliriz. Dediğimiz gibi şu dakikalarda da su gördüğünüz gibi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Merdiven aracının olduğu yere doğru dönmesini rica edeceğim. İtfaiye ekipleri şu dakikalarda yangını söndürme çalışmalarına devam ediyor. Su fışkırtmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu son dakika gelişmesini de sizlerle paylaşmış olalım. Az önce de belirtmiştik. Yeniden söyleyelim, daha doğrusu sıcak bir gelişme. Herkesin merak ettiği bir durum doğal olarak. Çünkü büyük bir yangın, hakikaten önemli bir yerde, insanların çokça bulunduğu bir yerde ortaya çıkmış bir yangın. Dolayısıyla ilk merak edilen şey bir can kaybı ya da yaralanma var mı sorusu oluyor. Bunu bir kez daha söyleyelim. Herkesin içi rahat olsun. Şu dakikaya kadar elimize ulaşan bir yaralanma ya da can kaybı söz konusu değil. Zaten böylesi büyük bir yangında da tek teselli noktası, tek teselli kaynağı da bu olabilirdi. Şu dakikalarda dediğimiz gibi itfaiye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da sağlık ekipleri her ihtimale karşı, belirtelim tekrar, şu an için bir ölü ya da yaralı durumu yok ama sağlık ekipleri de her ihtimale karşı şu dakikada cadde üzerinde hazır bekliyor. Etraf gördüğünüz gibi güvenlik şeridine alındı ve vatandaşların görevli personel dışında ve basın mensupları dışındaki vatandaşların bu alana girmesine müsaade edilmiyor. Polis ekipleri de çevrede yoğun güvenlik önlemleri almış vaziyette. Olası bir durumda vatandaşların olumsuz etkilenmemesi için onlar da çalışmalarını sıklaştırıyor. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim içeriye doğru gelmesini. Şişli Kaymakamına dönmek istiyorum. O da burada. Eğer konuşmak isterse kendisiyle çok hızlı bir demeç alacağız. Sayın Kaymakamım, şu anda canlı yayındayız. Birkaç kelime alabilir miyiz sizden acaba son durumla alakalı?
Hangi kanal?
Efendim TGRT.
TGRT. Yani görüyorsunuz zaten şu anda yangın hemen Metrocity AVM'nin girişindeki çatının sol tarafında çıkmış bulunmakta.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyeden sorumlu daire amiriyle de görüştüm. Şu anda herhangi bir olumsuz durum yok. Yangını kontrol altına almaya çalışıyorlar. Zaten ana binayı da göreceksiniz hemen sağ tarafta. Buraya geçmesini de engelledi arkadaşlar içeriden. Tahliye işlemleri de yapıldı. Dolayısıyla inşallah kısa sürede sonuçlanacak. Geçmiş olsun diyorum herkese.
Efendim, herhangi bir yaralı, ölü yok değil mi?
Yok, hayır, yok, hayır. Kesin şu anda yok. İçerisi güvenli bir şekilde tahliye edildi. Hem ön kapıdan hem de arka taraftan da tahliye işlemleri yapıldı şu anda.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, son gelişmeleri aldık Şişli Kaymakamı'ndan söylediğimiz gibi biz de yavaş yavaş güvenli bölgeye doğru çekilelim. Çünkü birazcık da olsa güvenlik şeridini ihlal ettik. Tekrar yerimize dönelim ve söylediğimiz gibi az önce Kaymakam Bey'den de dinledik, ondan da duyduk. Neyse ki bir ölü ya da yaralı yok, bu sevindirici bir gelişme ve itfaiye ekiplerinin çalışmaları da devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Şu dakikalarda da yoğun bir çalışma söz konusu. Gördüğünüz gibi bir yandan merdiven aracıyla yangına müdahale edenler, bir yandan da binanın içerisinden yangına müdahale eden ekipler yangının kısa süre içerisinde söndürülmesi için yoğun çaba sarf ediyorlar ve dediğimiz gibi vatandaşların da hızlı bir şekilde tahliye edilmiş olması, herhangi bir ölü ya da yaralının olmaması da sevindirici bir gelişme, önemli bir gelişme. Bunu da tekrar sizlerle paylaşmış oldum. Hatırlayacak olursak ne yaşanmıştı? 40 dakika öncesine dönelim. Yaklaşık 40-45 dakika önce tam da bu noktada İstanbul'un en işlek yerlerinden, en işlek caddelerinden biri olan Büyükdere Caddesi üzerinde bulunan bir alışveriş merkezinde yangın çıktı. Yangın binanın restoranlarının bulunduğu yerin çatı katında çıktı. Henüz neden çıktığı bilinmiyor. Henüz yangının sebebi hakkında net bir bilgi yok. Bu da ilerleyen dakikalarda yangının söndürülmesinden sonra belki ortaya çıkacaktır. Ama şu dakikaya kadar yangının çıkış nedeniyle alakalı elimize geçen net bir bilgi yok. Bunu size söyleyebiliriz. Dediğimiz gibi hemen sonrasında itfaiye ekipleri geldi. Müdahaleler devam ediyor ve yangının bir kısmının kontrol altında olduğunu söyleyebiliriz. Az önce Şişli Kaymakamı ile konuştuk. Kendisi de itfaiye ekiplerinin çalışmalarının devam ettiğini ve herhangi bir yaralı ve ölünün olmadığını söyledi. Bu da bizim için önemli, sevindirici bir gelişme. Bakın AFAD ekipleri de burada. AFAD ekipleri de şu dakikalarda yangının çıktığı alışveriş merkezinin içinde, daha doğrusu avlusunda bekliyorlar. Onlar da olası durumlarda müdahale etmek için hazır bekliyorlar. Burası önemli bir nokta. Burası İstanbul'un en işlek caddelerinden biri demiştik. Hakikaten öyle.
Ve konum olarak alışveriş merkezinin bulunduğu yer birçok gökdelenle de komşu aslında, yanında da birçok gökdelen var, başka alışveriş merkezleri var. Bu sebepte burada çıkan bir yangının eğer kontrol edilememiş olsaydı başka binalara, başka alışveriş merkezlerine, birçok insanın çalıştığı, yaşadığı yerlere sıçrama durumu da söz konusuydu. Bu yüzden yangının kısa sürede kontrol altına alınmış olması, en azından şu dakikalarda başka binalara sıçramasının, sirayet etmesinin önlenmiş olması da önemli ve sevindirici bir gelişme. Bu dediğimiz gibi İstanbul'un en işlek caddelerinden birinde bulunan bu alışveriş merkezinde çıkan yangının şu dakikalarda yavaş yavaş kontrol altına alınmaya başladığını bizler görüyoruz. Sizlere de aktarmış olalım. Ama İstanbul'un pek çok noktasından sayısız itfaiye aracının, sayısız itfaiye personelinin de buraya geldiğini ve burada can siperhane bir şekilde çalışıp yangını söndürmek, kontrol altına almak için çaba gösterdiğini söyleyebiliriz. Evet, bir kez daha hatırlayalım. İstanbul'un en önemli noktalarından birinde, İstanbul'daki sayılı alışveriş merkezlerinden, önemli alışveriş merkezlerinden birinde çıktı bu yangın. Yaklaşık 50 dakika önce çıktı ve itfaiye ekipleri de kısa sürede olay yerine geldi. Polis ekipleri de aynı zamanda olay yerine gelerek bölgeyi güvenlik şeridine aldı. Vatandaşlar, içerideki vatandaşlar tahliye edildi ve itfaiyenin müdahalesi hızlı bir şekilde başladı. Şu dakikalarda da itfaiye ekiplerinin çalışmaları devam ediyor. Dediğimiz gibi itfaiye ekipleri şu dakikalarda çalışmalarını sürdürüyor. Aynı zamanda AFAD ekipleri, UMKE ekipleri de buradalar. Afet Koordinasyon Merkezi'nden ekipler de buradalar. İstanbul'da adeta bu bölge için şu an için seferberlik ilan edildi diyebiliriz. Geçtiğimiz dakikalarda da Şişli Kaymakamı'yla konuşmuştuk. O da olay hakkında, yangın hakkında son bilgileri bizlerle paylaşmıştı ve yangının İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda büyük ölçüde kontrol altına alındığını ve şu an için endişelenecek bir durum olmadığını söylemişti. İçeride herhangi bir yaralının olmadığını, bir can kaybının olmadığını belirtmişti. Sadece şu anda bina içerisinde maddi hasar var. Hasarın boyutu da yangının tamamen söndürülmesinin ardından yapılacak çalışmalarla ortaya çıkacaktır. Ama önemli olan, en önemlisi, bunu tekrar söylemekte fayda var. Vatandaşlarımıza bildirmekte fayda var. Bu büyük yangında, bu İstanbul'un en önemli noktalarından birinde ki alışveriş merkezinde çıkan bu yangında ölü ya da yaralı yok. Vatandaşlarımız burnu dahi kanamadan tahliye edildi. Bu bilgiyi de sizlerle bir kez daha paylaşmış olalım. Evet, toparlayacak olursak, kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Toparlayacak olursak Yaklaşık 50 dakika önce çıkmıştı yangın. İstanbul'un en önemli noktalarından biri olan, en önemli caddelerinden ve en işlek, şu an kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Tekrar göstersin size. Bakın araçlar vızır vızır akmaya devam ediyor. Zaman zaman yoğunluk oluşuyor ve kilitleniyor. Zaten yaklaşık 40 dakika önce, düzeltiyorum, yaklaşık 20 dakika önce bu noktaya gelmek isteyen itfaiye araçlarının ulaşamamasının bir sebebi de caddedeki yoğunluktu. Bu sebeple itfaiye araçlarının bir kısmı da buraya gelmekte güçlük çekmişti. İşte böyle bir cadde, işte böyle bir cadde üzerinde bulunan böylesi önemli bir nokta, hala işleyen bir nokta ve bu alışveriş merkezinin restoran katının üstünde bulunan çatıda çıkmıştı yangın. Ekipler hızlı bir şekilde buraya geldi. Müdahaleleri tamamladı. Düzeltiyorum, kusura bakmayın, müdahalelerine devam ediyor ve şu dakikalarda da kameraman arkadaşımdan bir kez daha rica edeceğim. Şu dakikalarda da itfaiye ekipleri binanın üstüne, çatı katına müdahale ediyor ve bu şekilde ilerleyen dakikalarda büyük bir aksilik olmazsa yangının tamamıyla söndürüleceğini ve kontrol altına alınabileceğini söyleyebiliriz. Bizler kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bizler buradaki son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Bakın hala çalışmalar devam ediyor, merdivenler gidiyor. Buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Buradaki çalışmaları, buradaki son gelişmeleri sizlere aktarmaya sürdüreceğiz diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım. Gülden Kacık Demirtaş.
Peki. Yunus Emre Şeker, çok teşekkür ediyoruz.